Aselsan kapatacak.
İsrail saldırısı sonrası Amerika Birleşik Devletleri üretimi hava savunma sistemlerine güveni kırılan Katar, Türkiye'den Çelik Kubbe'yi istiyor. Katar Başbakan Yardımcısı ve Savunma Bakanı Şeyh Suud bin Abdurrahman El Sani'nin geçtiğimiz haftalarda Ankara temaslarının ardından gelen açıklamalar, Katar'ın Çelik Kubbe teklifini incelediğini doğruladı. Doha'nın teklifi kabulü durumunda Aselsan'ın geliştirdiği entegre hava ve füze savunma yapısı Çelik Kubbe, ülkenin özellikle alçak irtifa hava savunma açığını kapatacak. Katar'ın ABD üretimi Patriot ve NASAMS tabanlı mevcut hava savunması, orta ve yüksek irtifalarda güçlü bir kapsama sağlasa da alçak irtifadaki tehditlere belirgin boşluk barındırıyor. Körfez'de giderek yaygınlaşan küçük insansız hava araçları, mühimmatlar ve düşük hızlı seyir füzeleri mevcut üst katman çözümlerinin tek başına yeterli olmadığını ortaya koyuyor. Bu kapsamda açığın Aselsan sistemleri tarafından kapatılacağı kaydediliyor. Katar'ın bu kararında soykırımcı İsrail'in 9 Eylül 2025'te başkent Doha'ya yönelik saldırısı etkili oldu. Katil İsrail söz konusu saldırıda Hamas'ın üst düzey liderliğine karşı hava saldırısı düzenlemiş, ülkedeki ABD yapımı hava savunma sistemleri bu saldırıyı durdurmamıştı. Öte yandan Suudi Arabistan'ın da hava kalkanı için Türk çözümlerini incelediğine dair iddialar gündemde. Aselsan'ın Riyad'da radar, elektronik harp ve hava savunması odağında bir tasarım ofisi kurmayı planlaması da bölgesel işbirliğinin genişlediğini gösteriyor. Ayrıca Azerbaycan ve Umman'ın da erken aşamada Çelik Kubbe'ye ilgi gösterdiği biliniyor. Henüz resmi bir ihracat anlaşması imzalanmasa da Türk hava savunma çözümleri Körfez pazarında artan bir görünürlük kazanmış durumda.
İstanbul'daki gıda zehirlenmesi faciasında sıcak